Tüm insanlar gibi mimarların da bu dünyadan geçerken iz bırakması gerektiğini düşünen Doğan Hasol, mesleğinde ellinci yılını kutluyor. Hasol'la ekolojik mimarlığı, kentsel dönüşümü, Yapı Endüstri Merkezi'ni ve Yapı Dergisi'ni konuştuk. Tabii bir de yeni kitabı Mimarlar Dik Durur'u.
Toplumumuzun bireyleri sürekli olarak mimari mekanlarda, mimarlık ortamlarında yaşıyorlar. Ama denizdeki balıklar örneği bunun pek farkında değiller. Anlaşılıyor ki toplumumuzun yaşamında mimarlık daha yerini almamış durumda. Herkes Mimar Sinan'ı anıyor ama büyük çoğunluk onun ne yaptığını bilmiyor.
Doğan Bey, mimarlar neden dik durur?
Eyvah, zor soru. <laughs> Bunun için herhalde kitabı okumak daha doğru olur. E, bu bir arkadaşımızın yaptığı bir espriydi. E, mimarlar sürekli olarak e, kazık yedikleri için diyelim parantez içinde e, dik durmak zorundalar. E, onun için dik dururlar.
Peki şimdi siz meslekte ellinci yılınızı kutluyorsunuz bu yıl. Bu elli yıl nasıl geçti bu zorluklar içinde?
Evet. Aslında elli yıl çok çabuk geçiyor. İnsan elli yıl öncesinden baktığı zaman bunun çok uzakta olduğunu sanıyor ama işte öyle değil. Meslekte hayhu içinde elli yılı geçiriyorsunuz. Benim çok hareketli bir meslek yaşamım oldu zaten. elli yılın nasıl geçtiğini pek anlayamadım da.
Peki şimdi böyle geriye dönüp baktığınızda artılar mı, eksiler mi, hangileri daha ağır basıyor?
Şimdi benim açımdan artılar ağır basıyor diyebiliyorum. Yakında bir kitabım daha çıkacak. Orada da bana sorulmuş olan aynı soru vardı. Yapmak istediğim pek çok şeyi yapabildiğimi düşünüyorum. Yani bir mimar için aslında Türkiye sıkıntılı bir ortamdır. Çünkü yapmadığınız şeylerle siz suçlanırsınız. İşte herkes İstanbul'un çarpıklığından bahseder ama o çarpıklık için e, mimarın payı son derece azdır. E, onun dışındaki etmenlerle o çarpıklık oluşur. E, suçlanan mimardır. Aslında bundan en çok azap çeken de yine mimardır.
Şimdi sizin çalışma alanlarınızdan biri de ekolojik mimarlık. Ee, birazcık ondan söz edelim mi? Nedir ekolojik mimarlık? Çok alışık olduğumuz bir tanım değil.
Evet. Evet, ekolojik mimarlık bugün dünyanın içinde bulunduğu durumu görüyoruz. E, iklim değişiklikleri var, küresel iklim değişiklikleri var. E, karbondioksit salımı çok tehlike arz eder duruma geldi. E, dolayısıyla bugün artık e, binalarımızı yaparken e, enerji tasarrufunu gözeten, yerleşmesinden tutun, e, binaların birbiriyle olan ilişkisine, e, yalıtımlarına, e, her konuya dikkat etmek gerekiyor. E, enerjinin zaten kıt kaynaklarla elde edilen enerjinin çok iyi kullanılması gerekiyor. Hatta binaların mümkünse kendi kendilerine lazım olan enerjiyi üretmeleri gerekiyor.
E, dünya bu yolda gelişiyor, e, mimarlık da bu yolda adımlar atıyor. Türkiye henüz bunların bir hayli gerisinde ama yurt dışında, özellikle Avrupa'da, başta Amerika olmak üzere, e, daha doğrusu Amerika ve e, Avrupa'da e, bu e, konular çok iyi gözetiliyor. Ekolojik mimarlığın ciddi bir yeri var ve kurallar ona göre düzenleniyor.
Peki şu an içinde bulunduğumuz Yapı Endüstri Merkezi bu konuda ne gibi çalışmalar yapıyor?
E, Yapı Endüstri Merkezi e, sık sık bu konuda konferanslar düzenliyor, toplantılar düzenliyor. E, hatta e, bu yıl Yapı Fuarı'nın yanı sıra bir de Eko Dünya Fuarı düzenlendi. E, dolayısıyla ekolojik mimarlık konusunda atılabilecek adımları, e, adımların öncüsü olmaya çalışıyor Yapı Endüstri Merkezi. Böyle bir misyon edindi kendisine.
Ama sözünü ettiğiniz bu ekolojik mimarlık ve bunu gözeten mimarlık için bir yandan talep de gerekir. Şimdi Yapı Dergisi var Yapı Endüstri Merkezi'nin.
Evet.
Mesela bu dergide sadece mimarlara değil de bu binaları talep edenlere, yaptıranlara dair de bir takım çalışmalarınız oluyor mu?
Şimdi tabii yaptıranlar açısından ekolojik mimarlığın küçük bir e, artı gideri oluyor. Ama bu yıllar içinde geri dönüyor. Tabii bir yapsat düzeni içinde bunu yapıp satanlara anlatmak çok kolay değil. Çünkü onlar binalarını sattıktan sonra yükümlülükleri bitiyor. E, yükümlülük tümüyle o katları, binaları satın almış olan kişilere geçiyor. Onların yapacakları tasarruf doğrusu başlangıçta inşaatı yapıp o araziyi değerlendiren kimseleri çok fazla ilgilendirmiyor. Onun için tabii kuralların konması, Bayındırlık Bakanlığı'nın bu yolda düzgün çalışmaları var. Bunu da biliyorum.
Peki Yapı Dergisi'nden biraz daha söz edelim isterim. E, bu derginin içeriğinden, kimlere hitap ettiğinden biraz anlatır mısınız?
Evet. Şimdi Yapı Dergisi'ni biz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında çıkarmaya başladık. E, hesap ederseniz ciddi bir e, süredir. Zaten üç yüz elli beşinci sayıya geldik.
Müthiş.
E, bir e, dergi için iyi bir ömürdür bu. Özellikle mimarlık, e, ağırlıklı mimarlık odaklı, yapı odaklı bir dergi için bu böyledir.
Çok iyi.
E, Yapı Dergisi e, bütün sektörü kapsama e, amacını taşıyor. Yani sadece mimarları değil, inşaat mühendislerini, diğer mühendislik dallarını ve yapı malzemesi üreticilerini hepsini kapsayan e, bir yayın düzeni var.